Zamanlarda üzerine düşündüğüm, Türkiye genelinde ciddi destek al, özellikle Avrupa'da büyük destek alacağını düşündüğüm bir projem var. Seninle de paylaşmaktan mutluluk duyuyorum.
Nedir abi?
Çocuk kümesi.
Çocuk çocuk kümesi.
Çocuk kümesi, evet.
Küme olarak mı?
<laughs> Hayır, kümes olarak. Yani
He, çocuk kümesi.
şimdi sana soruyorum, çocuk sevilesi bir şey midir?
Çocuğu seversin. Güzelse sevilir bence yani.
Ya bir yalan konuşmayalım istersen birbirimize.
Bilmiyorum.
İşer, sıçar, ağlar, kusar, kaka yapar, hep kaka yapar yani.
Yani çok zor bakması. Bilmiyorum. Ben mesela evet. Yani uzaktan görmesi daha iyi oluyor. Mesela bir diyelim akrabanın çocuğunu falan görüyorsun. Hani beş on dakika takılıyorsun, sonra hemen sorun <laughs> çıkartmaya başlıyor.
İdeal odur.
Direkt ben uzaklaşırım, evet. Ben de çok sevmem yani.
Çok güzel bir nokta. Tamam, bu bak.
Evet.
Bu da yine çocuk kümesi için yani içine dahil olacak bir proje bu da. Şimdi ben diyorum ki çocuklara devlet işte ne kadar anne sütü lazım bunlara. Ya boş ver, siktir et. Doğduğu gibi devlet toplayacak tamam bütün çocukları. Abi on sekiz yaşına kadar kümeslerde tutacak. Tamam, on sekizinden sonra ailelerine geri verilecek bu çocuklar.
Ama on sekiz yaşından sonra ailesi ne yapacak çocuğu?
Ne yaparsa yapsın, bana ne abi isterse. Yani devlet o zamana kadar iş güç sahibi yapacak çocuklar. İşte ya mesela şöyle düşün. Bir elli liranı unutuyorsun, tamam mı? Bir paltonun cebinde unutuyorsun. Sonra kışın bir bakıyorsun elli lira. Oha. Çok iyi para.
Çocuk öyle bir şey mi olacak yani?
Aynen öyle. on sekizinde bir bakacaksın çocuk gelmiş.
Adam olmuş, adam gibi yetiştirmişler.
Ah. Hani sen onun otuz birini çekmemişsin.
Baş belası değil.
Sen onun o kokusunu çekmemişsin. Kusmasını çekmemişsin. Bir bak takım elbiseyle biri geliyor kapına. Veyahut işte çok güzel kıyafetler giymiş birisi geliyor. Selamünaleyküm, ben sizin oğlunuzum diyor.
Evet, güzel konuşuyor.
Bu bir hoşluk değil mi?
Güzel konuşuyor. Senden faydalanmıyor.
Güzel konuşuyor, uzmanından eğitim almış. Mesela yani televizyon atıyorum Fatih Portakal'ı izlemeden geliyor yani o çocuk sana, anladın mı? O çocuk çok iyi eğitiliyor işte.
Hmm.
Yani T R T iki izliyor.
T R T iki izliyor.
Sürekli T R T iki izliyor çocuklar.
<laughs> Televizyonu görünce T R T iki açıyor.
Hani atıyorum Norveç'in T R T ikisini.
Çak, çaktırmadan açıyor. <laughs> Çaktırmadan T R T iki açıp izliyor. Ses çıkarmasın kimse diye bekliyor.
Hani mesela Acun yok hayatlarında. Yani. Ha bilmiyorum, Acun da on sekizinden sonra izler abi.
Hmm. Bilmiyorum. Acun, Acun da iyi yani. Bilmiyorum bence.
Ya ben de izliyorum şimdi MasterChef'i izliyorum ama hani ben mesela yirmi iki yaşındayım, anladın mı?
MasterChef evet.
dört sene geçmiş, ben artık izleyebilirim. Hani çocuğa zarar verecek bütün etkinliklerden kaçırıyoruz çocuklar. Şimdi diyeceksin ki hani bu çocukların ihtiyaçları var, bilmem neleri var. Ya kümes nedir? Hani bütün tavuklar belli bir metrekarenin içindedir değil mi?
Evet ama bilmiyorum yani çok sağlıklı bir ortam değil.
Atıyorum. Ya İstanbul'da mesela, mesela mültecilerin kaldığı evleri düşün İstanbul'da. Hani Bağcılar'da bir bodrum katta.
Kümes gibi deniyor onlara.
Kümes gibi denir. Hani zindan katla derler. Emlak <laughs> sektörüne hakim insanlar zindan kat tabirini de kullanır.
Evet, kötü.
Hani mesela bir bakıyorsun ulan ev elli metrekare on kişi çıkıyor evin içinden. Helal olsun diyorsun yani. İyi bir dizayn var.
Evet, nasıl yaşamışlar?
Hayır. Burada bir mimarlık var abi. Burada bir mimarlık var.
Mimarlık mı var?
elli metrekarenin içine on kişi mükemmel bir şekilde istiflenmiş.
Mimariyle alakalı değil o bence.
Tartışılır.
Yani ona herhangi bir elli metrekareyi verirsen onlar yine yaşar yani adamlar.
Biraz yaşama sanatı da ustalık istemiyor mu biraz azizim diyerek <laughs> konuyu saptırırım ben.
Zorunluluk çünkü. <laughs> Evet, bu yaşama sanatına girer yani. Zor bir şey.
Yaşamak ne güzel şey ve kardeşçe demiş şair.
Nazım Hikmet.
Evet, tırrım tırrak da demiş.
Öyle deme, öyle demiyor ama olsun.
Yani ben şiir sevmem hani.
Önemli değil. Ben bence de önemli değil. Yani doğru söylemen gerekmiyor.
Ya ben şiir sevmem. Ne dediyse dedi. Çok önemli değil açıkçası.
Evet. Duyarını kasmaya gerek yok.
Ya babamın oğlu değil. Cebime elli lira koymamış yani. Bugüne kadar ne yapmışsa yapmış abi. Allah rahmet eylesin. Benlik bir durum yok.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Amin. Allah taksiratını affetsin. Yani şimdi düşün. Mesela içinde bulunduğumuz oda yaklaşık yirmi metrekare kadar.
Büyük.
Abi kaç kişi sığar buraya ya?
Oğlum burada bak ranza koysan, ranza koysan sekiz sıra ranza <laughs> on altı kişi kalır burada.
Abi yer yatağına atıyorsun. Uf. Uf. on altı kişi. on altı. Manyak bir sayı bu ya.
Evet, çok büyük bir oda burası.
Bir odada on altı kişi, tamam mı? Bir de televizyon.
Televizyonu
T R T iki için.
ha.
Yani sürekli T R T iki izliyorlar.
Ben faşizan bir şey. Bence bu, bilmiyorum bu.
Faşizan mı? Ya iyi çocuk yetiştirmek ne zamandan beri faşizanlık oldu ya?
Bilmiyorum. Bence bu tutmaz aga, ben sana söyleyeyim.
Yani bilmiyorum ben.
Totaliteryan bir şey yani. Çok
Hani aile kavramı işte.
on altı kişi aynı odada kalıyorsun. <laughs> Hayır, bir de te- bir de T R T iki izliyorsun.
Yani
Neden abi ya? Tamam, aç Kral T V aç oraya koy Kral T V'yi.
yok, sadece T R T iki var. Ama hani T R T Abi şimdi abi şimdi ne Kral T V'de Kral T V'de ne diyor abi?
Abi Kral T V orası yani. Kral T V açman lazım. Klipleri izleyecekler onlar. <laughs>
Yaladım, öptüm, soktum. Hayır abi, bunlara yer yok.
Evet, İsmail Y K falan izlemeleri lazım.
İsmail Y K mı dinleyecekler ya? Abi mükemmel bir nesil yetiştiriyoruz diyorum ben sana. Yani
İzletemezsin kardeşim. on altı erkek aynı odada kalıyor. Bu adamlar
doğduğundan itibaren bu çocuklar bu odadalar ama. Her odanın bir eğitmeni var işte. Abi gibi, okutman gibi de düşünebilirsin bunu.
abi falan demeyelim de.
Abi demeyelim hani ma- manevi bir abilik de demeyelim.
Belletmen diyorlar. Belletmen.
Be belli
Gözeten kişi. Gözetici.
zabıta da diyelim. Tamam, biz zabıta diyelim. Hani eğer gönlün olacaksa. Hani bir kişiyle bu çocukların işte atıyorum fen bilgisi eğitimi, işte sosyal bilgiler, hayat bilgisi, çeşitli dersleri alacaklar.
Hmm.
T R T iki izleyecekler. Çok kaliteli müzik dinleyecekler. Mesela tabii biz bak faşizan diyorsun ama okuyacaklar.
Kitap okuyacaklar mı?
Biz çocukların ilgi ve alakalarına göre sınıflandıracağız onları.
Hmm.
Lig gibi düşün mesela. En alt ligde işte kötü, kalitesiz, daha biraz ıskarta çocuklar olacak. Fabrikaya da adam lazım. Hani
Skarta çocuk.
Ayıp yani öyle demeyelim de çocuğa şimdi.
Hani ıskarta çocuk. Ya şimdi hayır, bu da lazım. Lazım. Iskarta çocuk da lazım. Yani fabrikada çalışması lazım bu çocuğun.
Hmm.
Yani hani pek zihinsel aktivite gerektirmiyor. Mesela en alt lig. Anladın mı?
Hmm.
Tabii teşvikler de olacak. Mesela lig atlamak için. Hani birinci ligi şampiyon bitirirsen mesela Süper Lig'e çıkıyorsun, anladın mı? Abi Süper Lig doktor yetiştirecek abi.
Onun gibi. Ama bu her yerde olan bir şey zaten ya.
Tamam abi işte bak ben ne yapıyorum burada? Aileleri kurtarıyorum. Çocuğun derdinden, tasasından, kakasından.
Şey ya işte bu şeyin roman vardı bir tane. Cesur Yeni Dünya'da böyle zaten. Onu da okumuştuk hatırlarsın.
Evet, hani herkes ona mesela distopya der.
Onun aynısı gibi yani.
Bence iyi bir ütopyadır yani.
Herkes takılıyordu. Herkes büyük.
Abi müthiş bir tüketim toplumu var.
Çocuk yok falan. Güzel yani.
Bugün hayalini kuruyoruz bu tüketim toplumu. Şimdi kusura bakmasınlar da.
Tüketemiyoruz <laughs> evet.
Ya bize bu kötüdür, bu distopyadır diyorlar. Biz aa bu distopyaymış. Ulan adam bir koyuyor uçağa kafayı, İsviçre'de uyanıyor. Bir kalkıyor Brezilya'da.
Ya ner- nerede?
Yarrak sen ulan memleketinden başka bir yere mi gittin hayatın boyunca?
Ya Samsun'a gidiyorum <laughs> ben sadece yani.
Yani distopya ne ya? Neymiş takip ediyorum. Ya abi etsin ya. Allah Allah.
Yok işte abi
Yok çocuğunu alıyor. Abi alsın tamam, yumurtaları al. Ya müthiş bir proje bu.
evet.
Bence bunu abi iyi bir şey olarak düşündü zaten yazar en başta. Sonra baktı tepkiler böyle böyle. Aynen kanka bu distopya bak çok kötü bir şey anlattım ben. Allah bizi şerden korusun. Na çevirdi diye düşünüyorum.
İşte zaten zaten iyi olarak başladığımız her şey bir anda <laughs> elimizden çıkıp böyle bir distopyaya dönüşmüyor mu yani?
İyi dedim.
Her düşünce <laughs> evet aklımızdaki her şey böyle değil mi?
Hani bakıyorsun Cesur Yeni Dünya'ya, oradaki kişilerin yıllık geliri hani bugünün Türkiye'sine vuralım mesela. Abi en az elli bin dolar. Yıllık en az elli bin dolar abi.
Vurmayalım o yüzden evet. Yani
Türkiye'de elli bin doları kim kazanıyor ya? Adamlar kazanıyorlar abi. Evlilik yok, bir şey yok, dert yok, tasa yok ya.
takılıyorlar.
Sadece takılıyorlar.
Her şey var.
Lan millet takılmak için canını verir be.
Öyle. Evet ben onun kötü tarafını hatırlayamıyorum. <laughs> Kitabı unuttum herhalde.
Ya ben de şimdi konuşunca fark...
Aklıma gelmiyor yani. Kötü olan bir şeyler vardı ya.
Ya ben bir...
Bunlar fabrikada mı çalışıyorlardı? Nerede çalışıyorlardı?
Abi, abi mesai saati belli, şeyi belli.
Evet bitince çıkıyordu.
Mesai alıyorsun abi fazla da çalışırsan.
Ama böyle şey bir hafıza hafıza kaybetme durumu falan vardı sanki.
E kaybetsin amına koyayım, ne var yani?
Hiçbir şeyi hatırlamıyorlardı sanki.
E,
Bugün zaten öyle <laughs> değil miyiz aslında?
değil mi Fatih'cim?
<laughs> Değil mi? Evet.
<laughs>
Evet.
E kötü olan ne şimdi abi bana bunu? Ya kardeşim bugün iki bin neyse Fatih Portakal gibi konuşmak istemiyorum ben burada.
Benim o şu an burada lütfen.
Yerimi biliyorum, özür diliyorum üstüne. Hasılı kelam şimdi buraya geldik. E, o da iyi bir projeydi. E bu da iyi bir proje abi. Çocuk kümesi iyi bir projedir yani. Aile, ya şimdi ailelere soralım. Siz bunun, ben mesela çok sıkıntı bir çocuktum abi. Sürekli beni ayakta sallarlardı, kusardım, hasta olurdum sürekli.
Ya doğru. Hani çıkış noktası iyi. Çıkış noktası o. Ben de mesela sürekli hasta olurdum. Sürekli sıkıntı çıkartırdım. Sürekli ağlardım yani.
Sürekli ağlar, mutsuz, mutlu edemezsin <laughs> yani.
Mutsuzdum. Hani şimdiki çocuklara bakıyorum. Hani yine bir mutluluk şeyi var.
Abi sosyal medyayı basıyorlar, bilgisayarı basıyorlar. İyiler yani, adam dert tası yok.
Aynen. Dopamini basıyorlar sosyal medyadan şeyden.
Zaten hepsi bir seksen beşten başlıyor yani.
Rahatlar yani. Evet, daha besinle alakalı herhalde. Daha boylu poslu oluyor yani yeni çocuklar.
Hem iyi besleniyorlar. Ha. Neymiş? Yok işte eskiden nesiller şöyle iyiydi böyle. Ya ne iyiydi amına koyayım eskiden iyi olan şey neymiş ya?
Yani her şeyini duyar işte. Yani
Allah Allah. Adam yumurtayı yemiyormuş, onu anlatıyor ağlaya ağlaya ama çok iyiydi diyor.
çok iyiydi o günler, muhteşemdi.
E kanka değil işte. E değil işte. Hayatta dondurma yememişsin. Ya ben her baldan tadıyorum abicim. Her çiçekten bal alıyorum ben bugün ya.
Kötü ballar.
İyi balı da kim yiyor şimdi? Yani param varsa yine iyi bal yersin.
İyi bala denk gelince evet güzel oluyor.
Mesela biz iyi bir bal bulduk. Artvin'den geliyor abi. Çok iyi.
Hmm,
Kilosu yüz elli lira kestane balı. <laughs> Abi ilaçlık bal.
hmm, evet. Ya ben de şeyde bir cenazeye gitmiştim. <laughs> Şeyde Samsun'dayken cenaze evine gittik.
Allah rahmet eylesin.
Muazzam bir bal vardı yani.
Cenaze eviyle ben pek bağdaştıramadım gibi ama.
Şöyle cenaze evine gittik. Bize bal verdiler. Yani bal vardı, ekmek vardı. Ekmek ve bal vardı sadece.
Ayin gibi bir şey mi kanka?
Ya ayin gibiydi çünkü mesela ortada böyle sofraya oturduk. Sofrada ekmek böyle bütün haldeydi. Mesela kesilmemişti. E, muhtar muhtar böldü ekmeği bize.
Komiği mi aynen?
Sonra ekmeği bölüştük, aldım ben. İşte ba- banıyorum falan. Yani muazzamdı bal. Yediğim en iyi ballardan biriydi. Hani daha iyisini bilmiyorum. Hani en iyi ballardan biri diyorum ama hani bilmiyorum. Çok iyiydi yani. Muhteşem bir baldı.
Şarap var mıydı?
Ve afiyetle yedim. Yok yani cenaze evi.
Bal da bilmiyorum ya. Pide olur, pilav olur, baklava olur, yekten.
Evet, bal vardı. Bal yedik.
Sadece bal mı abi?
Şeydi ama biraz ora yok.
Fakir bir ev miydi?
Fakir değiller. Ama oğlum bal muazzam diyorum sana. O bal beş yüz lira.
Abi ballı ekmek vermişler ama. Hmm.
Yani bal o kadar iyi ki balı veriyorlar. Hani ikram olarak.
Ben tatmin olmazdım.
Bence o balı hiçbir yerde yiyemeyeceğim için ben gayet tatmin oldum. İyi ki o balı verdiler. Çünkü pide verseler kötü bir pide verecekler.
Evet. Kaşar yok, bir şey yok.
Yemeyeceğim bir şey midemi yakacak. Midemi yakacak. Yani sindirim yollarımda hastalıklara sebep olacak bir şey olacak o pide.
Ne tartış
Yani her anlamda beni sıkıntıya sokacak bir pide olacak.
tartışılır konulardan bahsediyoruz.
Sulu yemek yanında pilav falan tavuk. Bu tarz olsa tamam. O da güzel.
Yarar.
O da güzel ama bilmiyorum. Bence bal iyi bir konseptti.
İyi balı bulmak zordur. Yani köylü çok iyi dersin.
Çok iyiydi.
İşte yok köylünün balı çok iyidir.
Çok iyi baldı. Yani
Basıyor antibiyotiği, basıyor şerbeti. İyi bal diyor sonra adına da.
evet. O, evet değil.
Köylüye niye güveneyim ben ya? Kö- kö- köylüye güveneceğime bal parmağa güveniyorum.
Ya yani belli oluyor. Yani bilmiyorum hani reklam olmasın da
Reklam yapmayalım ama buradan da çağrımız olsun bal parmağı. Herhangi bir sponsorluk anlaşması için. Yani biz bal parmak ürünlerini biz bal parmak ürünlerini severek tüketiyoruz.
<laughs> şu an öyle bir şey çok mümkün gibi durmuyor ama olsun.
Uygun fiyata kalitedir bal parmak diyoruz.
Bal. Balın <laughs> en doğal hali <laughs> Anadolu arı çiftliği.
Doğal hali, Anadolu arı çiftliği. Hayır, Anadolu arı çiftliğine hiçbir beklentimiz yok. Ya gerçek bal olmadığına da yemin edebilirim.
<laughs> Çok kötü bal yapıyorlar. Değil. Evet, çok kötü bal yapıyorlardı.
Yani. Neyse, konudan çok saptık. Çocuk kümesi diyorduk.
Ama o bal iyiydi yani.
Afiyet olsun diyelim sana da buradan.
Neyse evet. Kümes sistem buraya nasıl geldi?
Kümes yani neyse biz boş verelim şimdi. Kümese geri dönelim.
Kümese geri mi döneceğiz?
Evet.
Tekrar.
Tekrar kümese dönelim. Hani mesela havalandırması falan iyi olacak yani. Bu kadar ergen mesela.
Yani kümes gibi mi yani? Olacak.
Yok. Normal oda şeklinde. Mesela komünist evlerini düşün. Küçük ev yani.
Ha. Sen kümes <laughs> diye adlandırma tamamen şey yani hani bu ergenleri falan hani kümese kapatmak lazım gibi bir durumu sen şey yapmak için herhalde yapıyorsun bunu. Hani ergenler kümese kapatılsın.
Ya şimdi
Hani bunları kümese kapatmak lazım. Çok kötü görünüyorlar. Çok çirkin <laughs> duruyorlar. Hani bu şey gibiler hani bu civciv güzeldir hani.
hani iyi ergenler de var şimdi.
Tavuk da kendine göre bir tavuktur ama o civcivle tavuk arasında bir ara form vardır. Çok çirkin olur onlar.
Boynu falan upuzun olur böyle rezalet yoluk tüylü.
<laughs> Evet. Hani bu, bakarsın bu ne dersin? Bu ne yani bu? Olmamış.
<laughs> Rezil bir hayvandır o yani.
Yani
Ama biraz beklesen tavuğa dönüşecek o işte. İşte ben de onu diyorum.
sen tavukken görce, görelim diyorsun.
Ben de aynen onu diyorum. O uzun boyunlu o çirkin şeyi biz görmeyelim diyorum. Mesela bazı aileler şunu da diyebilir. Ya siz kimsiniz, ben çocuğumu size vereceğim.
Benim çocuğum çok yakışıklıdır benim oğlum. Benim oğlum Berke çok tatlı bir çocuktur.
O aileleri de ikna odalarına alıp ikna edeceğiz.
İkna odası bilmiyorum. Tehlikeli yani çok.
Yani kavramlara takılmamak, insanların ikna edildiği odalar olarak da düşünebiliriz.
Evet siz.
Atatürkçü bir nesil yetiştirmek, vatana millete bağlı.
Ha, orayı anladım.
Evet, Oğuzhan Uğur'a da buradan selam olsun diyelim.
Ama işte geçti. Alkış. Babala T V'ye selam.
Evet, benim çocuk kümesi hakkında, çocuklar hakkında daha fazla söyleyecek tek kelimem daha yok. Onların hak ettiği bir kelime daha yok zaten bundan fazla.
Evet.
Hepsine yazıklar olsun.
Çocuklar sorunlu ya. Evet. Gerçekten sorunlu yani.
Sorun yani acımasızlar, hayvanlar mesela engelli görsün hemen dalga geçer, aşağılar onu.
Evet, konuşunca özellikle çocuklar mesela hiç sakıncaları olmuyor yani.
Ya çocuk en naz...
Birisi hakkında bir şey söylenecekse mesela hakikati aslında hakikatin kılıcını elinde bulunduruyorlar ve Hakikat mı dersin, gerçeklik mi dersin? Yani bir naturalistler yani o anlamda. Gerçekliği direkt söylüyorlar.
Ya her çocuk biraz nazidir diyorum ben.
Evet, bir nazilikleri var çocuklarda.
Hani düşene düşene tekme atarlar.
Çok nazilik var yani. Düşene tekme atarlar.
Hani grup hemen grup olurlar.
Kendi aralarındaki çatışmaları da biraz takip ederseniz görülürler. Gruplaşır, dışlarlar.
Dışlarlar, döverler, söverler, hayatı zindan ederler.
Döverler, dışlarlar. Kötü davranırlar.
Yazıklar olsun. Bizim evlerimizde böyle şeyler olmayacak. Hepsi çok iyi yetişecek o çocukların. Benim çocuğum çok iyidir. Değil kardeşim. Senin çocuğun da rezilin teki yani. I Q'sunu ölçsek altmış iki çıkacak. En alt ligde senin çocuğun.
Yani tabii bilmiyorum. Hani yargılama olmasını da bilemezsin tabii.
Tabii biz herkese saygı duyuyoruz.
I Q dediğin şey de yani Amerikan biliminin ortaya koyduğu bir şey yani baktığın zaman.
İşte biz iyi
I Q, I Q ne? I Q'yu kim tanımlamış? Sen benim yani intellectual qualification gibi bir şeydir herhalde.
intellectual quality miydi? Neydi ya? Bilmiyoruz. Vermişler önümüze. Biz de bu baldan tadıyoruz.
Vermişler. Sen de diyorsun ki hani yüz elli üç I Q. Tamam, bu adam yüz elli üç level. Bu adam altmış level.
Naziler çok yüksek I Q'luymuş kanka ama yani.
Eh ne? İşte bakınca ya o da bir muhabbet işte, Amerikalıların goy goy yani. Gelince ölçelim.
Yani,
<laughs> Aa, Nazilerin I Q'su çok yüksekmiş ya.
yani
Muazzam abi adamlar, bilmiyorum hani çok kötüler. Hani pure evil ama I
mesela Hülya Avşar'ın I Q'su da çok yüksektir.
hak ediyor bence.
Hak ediyor ya. elli milyona yeni bir ada almış kendisi. Adayı ben pek bir şeye benzetemedim. Tenis kortu falan yapacakmış. Yani top mesela dışarı gittiğinde yazık olmaz mı? Denize düşer top.
O kadar küçük değildir. elli milyon liralık mı?
Ben fotoğrafını gördüm. Yukarıdan çekilmişti. Küçük görünüyordu.
Ama şimdi elli milyon liralık adada da yani sadece tenis oynamak için çok zengin olman lazım ki adaya elli milyonu vermişsin ama gözüne bile değmiyor. Ben sadece burayı zaten tenis kortum yapmak için aldım. Diğer büyük adada normalde takılıyorum değil.
Yok. Malikane de olacakmış.
Tamam işte o zaman büyüktür yani. O kadar da değil. Öyle Avşar tamam büyük ama
Oğlum elli milyonu var demek ki sadece adaya.
elli milyon çok büyük para.
Abi sadece ada peyzajı meyzajı oraların bir elli milyon daha yani. En az en az yüz elli milyon.
Evet, zaten para cebinde dursa, para cebinde dursa daha sıkıntı. Elinde para bulundurmak da bir zorluk yani.
Bilmiyorum, iyi bir yatırım değil bence adaya tenis kortu yapmak. Kızı Zehra yapacakmış iş dizaynını da.
Kötü olabilir o zaman. Ne iş yaptığını da bilmiyorum ama
Yani öğrenci herhalde daha kızı. Bilmiyorum, ben üniversite öğrencisine yani hani abi elli milyon vermişsin, yepis yeni ada almışsın sıfır.
bence eline bırakılmaması gerekiyor. Öyle düşünüyorum. İnşallah kız mesela kötü bir şey yapacak oraya. Anne çok güzel oldu mu?
Hani bir şey de diyemezsin kızın.
Hani teknoloji tasarım dersi ödevi gibi bir şey çıkacak ortaya. Hani
Hani böyle tuvalet kağıdı rulolarını birleştirmiş uzay aracı diyor sana. Yani Zehracım değil.
<laughs> değil, bu olmaz. Bunu yapamayız.
Diyemezsin de evlat. Hani bir kere güvenmişsin.
Evlat işte. Çok güzel olmuş diyeceksin.
Ya bilmiyorum, Zehra'nın da biraz şapkayı önüne koyması gerekiyor bu noktada yani. <laughs>
Yani ne yaptığını bilmiyorum. Belki de ün- dünyaca ün salmış bir tasarımcıdır.
Sanmıyorum ya. Hani ün salmamıştır yani.
Dünyaca ün salmasa da belki.
Ben mesela Uğurkan Erez'e teslim ederdim adayı.
Bilmiyorum.
Kuaför. Hiç önemli değil.
Hmm.
Ben o adamın zevkine güvenirim.
Ama kuaför olmaz.
Hiç önemli değil.
Kokoş bir oda yapabilir sana.
Kemal Doğulu'nun odanı dizayn etmesini ister misin, istemez misin?
Kemal Doğulu olabilir.
Sadece kalite getirir o adam sana.
Evet.
Ama Zehra'nın ne getireceğini bilemezsin.
Evet, bilmiyorum. Gerçekten.
Zehra da mesela kümeste büyüseydi çok iyi bir iç mimar olurdu.
Bilemeyiz. Ama insanların yaşamında deneyimlediği şeyler de etkilemiyor mu biraz yaratıcılığını? Deyip olunca olmuyor.
Bir daha bir denemeye de değer diyorum. Çocuk kümesi projesiyle yeniden bir filiz.
Bence başarısız bir projeymiş.
Mesela şimdi şu problem olabilir. Zenginlerin çocuğunu nasıl alacağız? Adam hayvan gibi zengin şimdi. Ben çocuğumu vermiyorum.
Bence orada şey yapabilirsin. E, işin içine özel sektörü sokup daha liberal bir hava katabilirsin. Özel kü- çocuk kümesleri.
Ha.
Hani
Ama ben eşitliğe inanıyorum. Halkım için en iyisini düşünüyorum.
sen tamam Sovyetlerde kaldın o zaman. Ama Stalin'i de sevmiyorsun. Onu da anlamadım.
Ben adaletin <clears throat> kim adilse onu savunuyorum.
Ya bu söylemleri ortaya koyanlar genelde yani <laughs> belirli şeyleri empoze etmek için kullanıyorlar.
Dediğim gibi ben ben sadece bir sevgi toplumunu öngörüyorum.
Bilmiyorum. <laughs> İşte yani sevgi, aşk. Bunlar
Herkes birbirini sevsin yani. Kötü şeyler olmasın aramızda.
her şey güzel olsun.
Her şey güzel olacak.